Değerli arkadaşlar, bugün Sermaye Piyasası Kanunu çerçevesinde gayrimenkul sertifikası ihraç edilmesi konusunda çok uzun zamandır konuşulan inşallah bir konu bu. İlk adımı atıyoruz. İdaremizin öncülüğünde hayata geçirilen gayrimenkul sertifikası ile yeni bir modeli uygulamaya koyuyoruz. Piyasalarımız için yeni bir finansal yatırım aracı olan gayrimenkul sertifikası, yerli ve yabancı yatırımcıların yanı sıra küçük birikimlerle yatırım yapmak isteyen veya konut edinmek isteyen vatandaşlarımızı da cesaretlendireceği kanaatindeyiz. Bu yeni modelin ne vaat ettiğini kısaca şu şekilde vurgulamak isterim. Gayrimenkul sertifikası farklı gelir gruplarını aynı projeye yatırım yapabilir noktaya getiriyor. Bana göre çok önemli olan, bizim sektörümüz açısından önemli olan konuların başında bu geliyor. Daha önceki bütün projelerimizdeki, bütün metotlarımızda, kullandığımız enstrümanlarda herkes gelir grubuna göre bir projenin sahibi olabiliyordu. Eğer alt gelir grubundaysa alt gelir grubundan ancak bir proje sahibi, daire sahibi olabilirdi ya da oranın gelirinden bir şey elde edebilirdi. Bu gayrimenkul sertifikası modeliyle inşallah farklı gelir gruplarında aynı projeye yatırım yapabilir noktaya getiriyoruz ve diğer bir deyişle tüm gelir gruplarını aynı yatırım ortamında buluşturmuş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Toplu Konut İdaresi 1984 yılında çok güçlü bir kanunla kurulmuş bir idare. Kurulduğu günden 2003 yılına kadar 19 yılda toplam 43 bin konut üretmiş. İdarenin ben 3 yıldır başkanlığını yapıyorum. Gerçekten idare 2003 yılında Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanlığı döneminde idarenin başbakanlığa bağlı bir kuruluş haline getirilmesiyle beraber yeni bir dönem başlamış. 19 yılda 43 bin konut üreten bir idareden bugüne geldiğimizde 770 bin konut rakamına ulaşmış vaziyetteyiz. Yani şunu söylüyoruz, toplam yılda 46 bin, ortalama 46 bin konut üreten bir idare gücüne ulaştık. Daha önemli, bu Türkiye'nin gücü olduğu için söylemekten ve paydaşı olduğumdan da mutluluğumu ifade etmek isterim. 2016 yılında hain darbe girişimine rağmen, Türkiye'deki ekonomik bazı türbülanslara rağmen Toplu Konut İdaresi üretim aşamasında da 65 bin konutla tüm zamanlarında üretim skalasını geçmiştir. Şunu ifade etmek isterim, Türkiye'nin bir gücünü ifade etmek için 13 yılda 43 bin, 19 yılda 43 bin konut üreten bir idareden sadece 2016 yılında 65 bin konut üreten bir idareye gelmiş bulunmaktayız. Bunu niçin anlatıyorum? TOKİ Üretim modeliyle ilkleri barındıran bir idaredir aynı zamanda. TOKİ gelir paylaşımı modeli geliştirerek ve başarıyla uygulayarak yine son 14 yıl içerisinde iştirak şirketleriyle beraber yaklaşık 110 bin konut üretmiştir. Ve bildiğiniz gibi bu ürettiği konutlardan elde ettiği gelirle de Türkiye'deki sosyal konutu dünyaya örnek olacak şekilde finanse eden bir model ortaya koymuştur ve bu dünyada ilgiyle izlenen bir modeldir. Dolayısıyla idaremizin bu tecrübesi gayrimenkul sertifikası altyapısında da bulunmaktadır. Gayrimenkul sertifikası sistemi bizim açımızdan gelir paylaşımı modelinin bir adım daha öteye geçerek küçük yatırımcılara da imkan tanıyan yeni bir finansal araçtır. TOKİ'nin öncülüğünde hayata geçirilen gayrimenkul sertifikasının ilk uygulaması Başakşehir'deki Park Mavera 3 projesiyle başlıyor. Bu projenin tamamlanmasında çok önemli bu söyleyeceğim. Bu projenin tamamlanmasında TOKİ, Toplu Konut İdaresi garantör kuruluştur. Yani vatandaşlarımız buradan bir pay alacaksa, bu gayrimenkul yatırımından bir pay alacaksa, projeden pay alacaksa bunun tamamlanmasının garantörü Toplu Konut İdaresi'dir. Değerli dostlar, dolayısıyla bunu dediğim gibi teminat altına alıyoruz tamamlanma garantisini. Bu yatırım İstanbul Başakşehir'de idaremize ait yaklaşık 50 bin metrekarelik bir arsa üzerinde gerçekleşiyor. Gelir paylaşım modeliyle ihale edilerek Makro İnşaat tarafından yürütülen Park Mavera 3 projesinin inşaat çalışmaları Şubat ayında başladı. Şu anda alanda hem harfiyat hem de temel atma çalışmaları devam ediyor. Kurumsal veya bireysel tüm yatırımcılar projeye satışa çıkacağı tarihten itibaren alacakları pay oranında ortak olabileceklerdir. İnşaatın tamamlanacağı süre olan 36 ayın sonunda isterlerse sertifikalarını borsa üzerinden nakde dönüştürebileceklerdir. Konut için yeterli sertifikaya sahip olanlar ise arzu ederlerse seçtikleri daireye tümüyle sahip olabileceklerdir. İnşaatın tamamlanmasının garantörü TOKİ olduğu gibi yatırımcı hakları açısından da proje Sermaye Piyasası Kurulu'nun denetimi altındadır. Ayrıca projeye ilişkin her türlü gelişmeler kamu aydınlatma platformuna bildirilecek ve tam şeffaflık sağlanacaktır. Değerli basın mensupları, Türkiye'de inşaat ve konut sektörü nitelik olarak gelişirken nicelik olarak da günden güne büyümektedir. Geçen yıl satılan konut sayısı bildiğiniz gibi 1.341.000 adet seviyesindedir. Bu yine sektörde basın mensubu arkadaşlarımız, sektörü yakın takip eden arkadaşlarımız bildiğiniz gibi bu aynı zamanda Türkiye tarihinde rekorudur. 2016 yılındaki satış rakamı da Türkiye tarihinde bir rekordur. Ayrıca son 4 yılda satılan El değiştirenlerle beraber toplam konut sayısı da 5 milyona yaklaşmıştır. Görüleceği üzere konut sektörü büyük bir hacme sahiptir. Ayrıca Türkiye'nin her yıl 700 bin üzerinde konut üretmeye ihtiyacı vardır. Kentsel yenilemeler de düşündüğünde 5,5-6 milyon, 7 milyona yakın hatta bir bazı rakamlara göre konutun yenilenmesi de gerekmektedir. Dolayısıyla sektörümüz başta kentsel dönüşüm projeleri olmak üzere sahip olduğu potansiyel ve gayrimenkul sertifikası ile yeni bir yatırım fırsatları sunacaktır. Gayrimenkul sertifikasının konut sektörü başta olmak üzere piyasalara yeni bir soluk getireceğine ve burada yakalanan başarı ile gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve diğer aktörler nezdinde, inşaat firmaları nezdinde de ilgi göreceğine inanıyorum. Gayrimenkul sertifikasının sektörümüze, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Projede emeği geçen Sayın Başbakan Yardımcımız Nurettin Canikli Bey'in de gerçekten birçok toplantıya bu konuda bizleri topladı, başkanlık etti. Ona teşekkür ediyorum.